Ay neyse ya, daldık konuşmaya, hadi toplantıya geç kalıyoruz.
Aa, dur dur. Annem arıyor. Efendim anneciğim.
Ha yavrum, bak itiraz istemiyorum çocuğum. Akşama hepinizi yemeğe bekliyorum, tamam mı yavrum?
Anneciğim toplantıya giriyoruz, bakarız.
A, Fatih'cim bakarız deme. Hadi benim güzel çocuğum. Güzel gelinim de al gel. Bana bak, yakışıklı damadım da oralardadır. Mutlaka onda. Hepinizi bekliyorum. Herkes gelecek, tamam mı Fatih'cim? Hadi. Hadi yavrum, hadi öpüyorum çocuğum. Bay bay.
Tamam anneciğim, konuşuruz. Ee, malikaneye yemeğe bekliyorlar.
Allah Allah, niye ki?
Ne bileyim ben. Bizi de mi? Hı, herkesi. Ne yapalım?
Şu toplantıdan çıkalım konuşuruz hadi.
Ay, vallahi çok heyecanlıyım. Ha Günay, dolma da yap. Fatih'im dolmayı çok sever.
Peki Mukaddes Hanım.
Hı, bir de karnabahar kızartalım ama sakın üstüne sos falan koyma. Fatih onu böyle limon sıkarak yemeyi sever.
Anladım Mukaddes Hanım.
Ha? Hı, bir de mercimek çorbası yapalım. Pıtır pıtır bırak. Sakın blenderdan falan geçirme. Fatih'im öyle ağzına gelsin ister mercimekler. <laughs>
Tamam Mukaddes Hanım.
Tamam o zaman Selin'im de ah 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 Selin de mantı çok sever, mantı yap ne olursun. Şey mantıyı da böyle bol soslu sarımsaklı yap, tamam mı?
Her zamanki gibi yani değil mi Mukaddes Hanım?
Hı hı. Hı hı. Ay Zeynep ne sever? Vallahi unuttum ben, biliyor musun? Zeynep ne sever biliyor musun sen?
Bilmiyorum Mukaddes Hanım.
Hmm. Hı. Ona da balık yapalım. Ay balık yapalım, sever çünkü o Karadeniz'de değil mi ya? <laughs>
<laughs> Hiç öyle özel bir şey hazırlamasak. Yani Zeynep Hanım zaten yemek ayırt etmez. Ne bulsa yer değil mi?
Sen ne diyorsun be? Sen benim gelinime pis boğazım diyorsun. Sana ne, sana ne? Ne bulursa yer. Evi de yer, bizi de yer, maliken. Sana ne kız? Sana ne? Allah'ın cezası.
Ay ne oldu Mukaddes? Niye bağırıyorsun güzel kardeşim?
Mukaddercim, kardeşciğizim, bu kız var ya benim gelinim için pis boğaz dedi. Ne bulursa yer dedi ayol. Ona ne, ne bulursa benim sevgili gelinim bu evde. Ne bu be? Şam şeytanı gibi sen de yapışıyorsun buna yeni gelin gibi. Öf tüylü tüylü. Senin kafa gidik herhalde mukadder iyice.
Vallahi Mukaddes Hanım ne kadar değişirse değişsin bana karşı hiç değişmeyecek. Anlamıyorum Mukadder Hanım.
Ben de anlamıyorum yavrum. Ben de anlamıyorum inan. Hadi bize bağırıyor neyse. Şu garipten ne istiyor? Şu güzelliğe bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.